Şimdi orada yapılacak bir taş ocağının havaya salacağı tozla, bu emisyonla oradaki üretime vereceği zarar inanılmaz boyuttadır. Bunu defalarca daha önce birçok projede gördük. ÇED 2, ÇED arkadaşımız diyor ki oradaki emisyonla ilgili biz metodolojiden şey aldık. Yani orada toz çıkarsa tozun nereye gideceği konusunda biz gerekli şeyleri aldık diyor. Şimdi tozun nereye gittiğinin hiç önemi yok. Toz ister Durazandede'ye gitsin, ister Kılıçkaya'ya gitsin, ister Yellibel'e gitsin. Sonuçta yani bunun direkt havaya uçmayacağını hepimiz biliyoruz. Toz oradaki bütün üretim alanlarında, üretim sahalarındaki bitkilerdeki yaprakların üzerine dökülecek. O toz hem bizi azaltacak, verimimizi azaltacak. Zaten zor aldığımız, kıt kanaat aldığımız üretimi onu da alamaz hale geleceğiz. Yani bu konuda kesinlikle ve kesinlikle bitkisel üretimde verim kaybı belki de yarıya düşecek arkadaşlar. Yani bu kadar insanın emeği, bu kadar insanın geçim ettiği, bu şartlarda köyünde yaşamaya çalışan insanlara yapılabilir mi? Bu haksızlık yapılabilir mi? Ayrıca bir konu daha var. Aynı bölgede tam taş ocağının olduğu yerde 20'ye yakın bir mağara var. Hangi çağdan belli olmayan mağaralar var.
Kaya mezarları seçin.
Kaya mezarları var. Burada mutlaka tarihi eserler, tarihi eser olup olmadıkları tespiti yapıldı mı yapılmadı mı bilmiyorum. Ama gidin bakın, yani şimdi gidip görebilirsiniz arkadaşlar. Mağaralar var. Üstelik de tam taş ocağının kurulacağı yerde bu mağaralar. Yani mutlak suretle oradan görüş alınması şart. Ayrıca şöyle düşünün. En uzak mesafe işte 1300 metre, 700 metre, 500 metre. Yani hanginizin evine 500 metre, 700 metre mesafede bu kadar dinamit patlatmasını, her gün bu sesi, her gün bu taşıyıcı kamyonların sesiyle kim yaşayabilir yani? Yani lütfen bu konuların hepsini gözden geçirerek, yani ben biliyorum siz bu konuyla ilgili raporları alıp Çevre Bakanlığı'na sunuyorsunuz. Orada bu işler yeniden değerlendirilecek. Bunların hepsini yeniden gözden geçirilmesini istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, söz almak isteyen ilave buyurun efendim. Oradan da biraz ses duyuldu. İsminizi alalım efendim.
Öncelikle Durasande'de Yellibel, Kılıçkaya, hepiniz hoş geldiniz. Sizler de hoş geldiniz. Taş ocaklarından gelenler varsa hoş geldiniz.
Hiç iyi gelme.
İsmim Ferhat Gevrek, İsalı Mahallesi muhtarı. Ferhat Gevrek. Bundan Ferhat Gevrek. İsalı Mahallesi, İsalı Köyü. Elimizden aldıran mahalle oldu. Sağ olsunlar. Bundan 5 yıl evvel biz bu olayları yaşadık. Bizim köyümüzde heyelan bölgesi olduğu halde ocağımızın üzerinde yemyeşil zeytinler varken bitki örtüsü yoktur diye ÇED raporu verdiler. Verenlerin de elleri kırıldı. Biz bunun, arkadaşlar hiç kusura bakmayın. Ben o yüzden karakolluk oldum, dayak yedim. Gene sizin için her şeyi yaparım var. Ve destek için geldim. Şimdi insan çok önemli. Hep insanız. İnsan önemli de gelip bakmadan bu toplantı bile yanlış. Gelme hakkı da yok, toplantı yapma hakkı da yok. Biz 5 yıl evvel Ramazan'dı. Bak Ramazan ayı. Herkes oruç. Bir duyduk bizim Aliye Dağımıza sondaj vuruldu. İlk başta ben gittim. İlk taşla da kamyona ben vurdum. Yine de arkasındayım. Ama şu an muhtarım aynı şey. Büyük mücadele verdik. Ağzımız oruç bir ay orada yaptık. Ahmet abi sen de biliyorsun. Ama biz yine yapacağız orada. Mücadele vereceğiz. Niye? Vurdurmayacağız. Taş ocakları, taş ocağı kuracak da menfaat çıkar gözetecek. Bu insanlar ne olacak? Sizler ölmeyecek. Ölmeyecek. Siz ayakta olacaksınız. Direneceksiniz. Siz insansınız. Öyle bir şey yok. Onlar gelecek. Öyle bir şey yok. Ben İsa muhtarı olarak hepinizin arkasındayım. Elimin gücünün yettiği kadar. Benim sizden ricam raporlarınızı her şeyinize insanlığa yakışır, insan adına tutarsanız sizlerin gözlerinden öperim. Tamam mı? Ne konuştunuz? Onu duyamadım. Kim geldi, kim onu bilmiyorum. Sonradan katıldım ben toplantıya. Lütfen bu insanları birazcık göz önüne getirelim. Hepinize teşekkür ediyorum. Bu çıkarcı insanlara fırsat verin.
Söz almak isteyen?
Kısacası netice olarak istemiyoruz. Olay bu yani.
İsmini söyle abi, tutanağa
Firma sahibi de bir açıklama yapsın. Ne diyecek burada?
Efendim abi.
Firma sahibi de bir açıklama söylesin.
Firma sahibi.
Ya firma sahibi.
Ben vazgeçtim, yapmıyorum diye millete söylesin.
Evet, çıksın gelsin bir açıklama yapsın.
Vazgeçtim, yapmıyorum desin, buraya çıksın da ikrar etsin.
Onlar da çıksın bir şeyler söylesin.
Kandemir abi. Kandemir.
Yok yok. Metin.
Tabii tabii. Aklımı alacağım arkadaş. Konuşacağım ben. Konuşacağım Türkiye'ye.
Gelsin de davet edelim. Bir çayımızı kahvemizi içelim. Bir çevreyi görsün. Öyle bekliyorum da yani. Gene böyle bekliyorum. Bizim köyü gelsin.
Müdürüm.
Ben gidip söyleyeyim.
Müdürüm.
Allah için yapmıyorum da, yapmıyorum da. Vazgeçtim de. Vazgeçtim de. Bu kadar insan, bu kadar insan.
Hiçbir şeyin tarifi yok. Açıklaması yok.
Bir şey anlatmaya
Vazgeçin abi. Vazgeçin. Vazgeçin.
Vazgeçtim.
Sakin olun. Sakin olun. Firma yetkilisi de geldi. Lütfen herkes yerine otursun. Tamam.
Hiçbir şey söylemeye tenezzül etmiyor. 8 sene oldu. Hala haber vermiyor.
Tamam baba.
İstemiyorum. Gerekirse yakar yıkarız.
Allah'tan kork, Allah'tan.
Gerekirse yakar yıkarız. Oraya kimi çaksın?
Sakin olun, sakin. Sakin olun. Bir dakika. Bir dakika. Tamam, bir dakika. Yok, ortalığı germiyoruz. Siz de buraya gelin, siz de söz alacaksınız. Tamam. Sakin olun, sakin. Sakin olun.
Devlet size yer gösterir. Gidersiniz, nereye yerleşirsiniz?
Tamam, sakin olun, sakin. Sakin olun. Ben bir şey söyleyeceğim.
Bizi köyümüzden etmeye çalışıyorlar. Hayır.
Mehmet. Mehmet.
Bu adam diyor ki, bak, bu adam, bir dakika ya. Bu adam diyor ki devlet size yer bulur. Oraya Yerleştirir diyor.
Onu diyemez.
Yapamaz.
Onu diyemez. Onu kesinlikle diyemez. Bak bir sakin olun, ben bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar, bu kadar insanın burada toplanmasının bir sebebi var. Bu şikayetleri, itirazları beynelmilel bir söylem değil. Ben size yazılı bir metin okuyacağım. Diyor ki, Anayasamızın 56. maddesinde herkes sağlıklı ve dengeli bir yaşama hakkına sahiptir. Çevreyi geliştirmek, çevre sağlığını korumak ve kirlenmesini önlemek devletin ve vatandaşların ödevidir. Amir hükmü yer almaktadır. Devlet kim? Devlet burada. Devlet burada. Biz devlete inanıyoruz, firma yetkilisini de tanımıyoruz. Devlet bizi muhafaza edecek. Hiç kimse korkmasın.
Ben bir saniye daha. Bir saniye.
Yerinize oturabilir misiniz lütfen? Lütfen yerinize
Yok müdürüm, ben bir şey.
Sandalye var.
Arkadaşlar, arkadaşlar. Bir oturun arkadaşlar lütfen. Tamam, bir saniye bir oturun. Bir oturalım. Arkadaşlar bak başta ben size bir açıklama yaptım. Dedim ki 25 hektarın altına müdürlük olarak bizler bakıyoruz. Projenin çevresel etkileri daha detaylı incelensin diye. Halkın katılımı, görüşleri de alınsın, kurumların görüşleri alınsın, detaylı incelensin diye biz proje gerekli kararı aldık diye söyledim. Bu amaçla buraya sizleri topladık. Bakanlığımızdan, bütün kurumlarımızdan gelindi. Şu an dedik bak kimseye verilmiş bir yer yok. Maden işlerine başvurulmuş, ruhsat almış, ÇED aşamasına gelmiş. ÇED sürecinde şu an sizlerin görüşleri doğrultusunda değerlendirilecek. Bu süreç devam edecek. Yani burada biz toplantıyı biz yapıyoruz. Yani hiç gerileme burada şey yapmaya gerek yok. Yani bir sıkıntınız varsa söyleyin, ben bunların hepsini kaydetmiyorum. Anlatabildim mi? Görüşlerinizi söylediniz. Bu projenin hep beraber sizlerle, bizlerle her aşamasında biz sizleri bilgilendiriyoruz zaten. Muhtarlıklarımıza yazıyoruz, kaymakamlıklarımıza, yani devam edeceğiz. Hani o yüzden biz şeyiniz varsa şeye girmiyorum yani başa çık. Bana sorun. Ben size sonuna kadar cevaplayabildiğiniz cevapları, cevaplarınızı ilgili kurumlarımız cevaplar. Bunun süreci devam ediyor. Sonradan da görüşlerinizi her zaman iletebilirsiniz. Bizim yerimiz de belli, şeyimiz de belli. Lütfen istirham ediyorum yani.
Müdürüm, Bizi endişelendiren durum, şimdi burada vatandaşın fikrini siz fikirlerini, endişelerini, şikayetlerini tutanaklara geçiriyorsunuz.
Buyurun. Tabii ki, tabii ki.
Buna rağmen bu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na gidecek bu rapor.
Bakanlık, Biz de bu aşamada kurumların hepsi içerisinde olacak sürecin içerisinde.
Buradan olumlu... Tamam.
Yani
Biz şunu sormak istiyoruz. Ola ki olumlu rapor geldi. Bunda hukuki anlamda bizim itiraz hakkımız var mıdır yok mu?
Tabii ki var. İçerisinde var.
İstemiyoruz o zaman hiçbir yerde.
Benim var. Biz avukat tuttuk.
Şimdi bakın biliyoruz yani öyle bir şey olabilir mi?
Var. Olmaz olur mu?
Yani kanun her zaman yani yasal olarak itiraz etmek, yani dava yoluna gitmek her zaman şeyimize.
Avukat tutan da benim.
Yani bizim avukat arkadaşımız da kurumumuzda. Yani onunla şeyimiz olmaz. Yani bu proje her aşamasında biz sizleri bilgilendiriyoruz. Bak bunun amacıyla bakanlığımızda burada temsilci göndermiş bakanlığımız burada. Ankara'dan gelmiş arkadaşımız. Yani sizin sıkıntılarınızı dinliyoruz. Lütfen öyle şeylere şey yapmayalım yani. Ne şeyiniz varsa biz buradayız. Kurumum da belli benim. Yarın da gelebilirsiniz. Öbür gün de gelir her zaman yani.
Hayır efendim.
Yani bu toplantıdan sonra da gelip bana sıkıntı şey yapabilirsiniz.
Gitmeye ne lüzum var efendim? Zaten bu devlet erkanı görüyor, devleti temsil edenler şu hali görüyor.
Yok biz tamam biz zaten not ettik. Sonradan da bir şey olabilir. Yani sonradan da
Yani gitmemize ne gerek var? Zaten görüyor devleti temsil edenler.
sonradan da ileteceğiniz bir şey olursa iletebilirsiniz. Yani burada yatırımcının yaptığı şu bak ben size söyleyeyim. Yatırımcı başvurmuş. MİGEM'den bunun ÇED aşaması için, izinleri için görüşünü almış yani ruhsat şeyini, ön izin başvurusu için, ÇED için. ÇED, Çevre Bakanlığımıza başvuruda bulunmuş ÇED raporu için. Yani firmanın şu anki sadece şeyi bu. Yani bu ÇED sürecinin sonucunda belli olacak ne olacaksa. Açık anlatabildim mi?
Peki olumlu çıktı.
Onu ben de bilemem bak şimdi.
Olumlu çıktı.
Hiç bilemeyiz onu.
Diyelim ki olumlu çıktı. Ya hani derler ya atalar, ev alma komşu al diye. Bu kadar insan istemeyen insanın içerisinde firma nasıl gelip çalışacak ya?
Burada çalışamaz zaten.
İstemiyor. Biz de diyoruz ki müdürüm.
Biz buraya kaydediyoruz bak.
Tamam, biz de diyoruz ki firma yetkilisi burada. Dilekçesini geri alır, olur biter.
Biz onu da yazıp söyleyeceğiz. Bak burada bu sizin halka bilgilendirme
Evet.
Müdürüm bir şey konuşabilir
toplantısı. Biz
Biz buradan bir taş kopsun istemiyoruz.
miyim?
onları önerilerimizi, görüşlerimizi.
Sayın Ne diyeceğiz?
Yalnız onları dile getiririz. O ayrı bir konu.
Müdür Bey ben bir şey sormak istiyorum.
Bir şey söyleyip toplantıyı sonlandıracağım.
Bu Nasıl altı olur ne? Olur muhtarların en altı.
Abi.
Hepinize katılımdan dolayı teşekkür ediyorum.
Mide bulantısı.
Ben anlasam başkası anlasın.
Var gidip geleceğim.
Bitmiştir, herkes gidebilir. Her şey için teşekkürler, sağ olun. Yalnız şunu bilin, herkes bunu bilsin. Arkadaşlar, bakın, hepinize sesleniyorum. Şunu bilin. Bakın bu bitiş değil, bu başlangıç, bu halkın başlangıcı. Bu daha başlangıç. İsterse gidin beni kaymakam.
Muhtarları rica etsem gelebilir mi acaba?
Ses. Bakın arkadaşlar, eğer kamyon gelirse savcılar şikayet ilk taşı ben vuracağım.
Muhtarlar. Muhtar.
İlk camını ben kıracağım. Bunu Devlet yetkilileri de burada. Avukatlar hepsi burada. Gitsin şikayetçi olsunlar. O kadar söylüyorum. Gitsin şikayetçi olsunlar. Bakın. İlk taşı ben vuracağım. O kadar söylüyorum. Herkes köylerine gidebilir. Sağ olun.
Sen durma, sen durma, gerisine de karışma.
Hayır, komşu başı seni istemiyor.
Muhtar.
Yelibel Köyü Muhtarı Adem Yürek. Yelibel Köyü Muhtarı.
Tutanaklarını bir çeksene. Tutanaklarla bir kayda.
Hasan Köyü Muhtarı.
Tutanaklarla bir kayıt altına al abi sen.
Mükremin Bey, ya toplantısı aşağıda bir görüşelim ya muhtarlarımla.
Şunu alabilir miyim?
Tutanaklarla bir güzel kaydet.
Bir paraf atacaksınız şuraya.
Nereye?
Sayfanın bir yerine atın. Fotoğrafını çekebilirsiniz.
Tamam şöyle alayım.
Şöyle.
Tamam. Siz söz hakkı almış mıydınız? Tamam, bu kadar. Siz söz hakkı almış mıydınız? Şurada isminiz var mı?
Yok. Köy. Yelibel muhtarı.
Tamam. Tamam.
Çekerek şunu kardeş. İyice yakınlaştıralım.
Yelibel, Kılıçkaya, şimdi Dur Hasan dedi. Siz misiniz?
Duran Can
Çekeriz fotoğrafını tutanağı.
Şunu bir çek hele canım.